Beni bekle. Merhaba arkadaşlar, hayırlı Ramazanlar. Selamun aleyküm. Ayhan Azat gel. Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, biz Ayhan Azat'la nereye gidiyoruz? Ot toplayacağız aşağılarda. <laughs> Sobam yanıyor arkadaşlar. Suyum kaynayana kadar biraz aşağıdan ot toplayayım canlar. Geçen Melisa ile Medine'yi savuştururken şuralarda ot görmüştüm. Bakalım bir. Geçen sene buralarda bir ot vardı arkadaşlar, nasıl? Ama bu sene pek fazla yok. Şöyle arka kamerayı açayım değerli izleyicilerim. Sizlere de çekeyim. Çeken olmadığından arkadaşlar.
Ay ya çıktı.
Burada çıtlık dolu anam diyor. Ayhan Azat bıçağı getir hele. Getir bir bıçağı.
Aç. Kendi bıçağını aç. Şurada da var. Şunu
Ayhan biliyor çıtlığı. Kaç ben Ayhan Azat. Çek de ben keseyim. Şimdi bıçağı gözüme de sokacağım daha. Geçen sene buralarda çoğu da arkadaşlar da daha büyümemiş. Bunlara bizim köyde karavluk derler değerli takipçilerim. Ayhan Azat leğenimizi getir hele. Getir bakayım bir. Yukarılarda daha büyükleri var sanırsam. Gel yukarıya doğru çıkalım.
Ben senin yerine aç.
Bunlar karavluk arkadaşlar. Bakın. Bunların çok güzel salatası olur. Şöyle yukarıya baka baka gidelim bakalım Ayhan'la.
Çıktık buldum.
Hani ya?
Hı.
<laughs> Vallahi tek elimle de çekiyorum arkadaşlar. Ayıtlayamıyorum da. Artık biraz sonra şey diyeyim. Ayıtlayayım.
Şunları oynayayım da.
Bana Instagram'dan akşam bir takipçim ot resmi atmış arkadaşlar. Bu yenir mi değil, marul resmiydi. Ben de yenir dedim. Gel Ayhan Azat. Biz nereye gidersek gidelim arkadaşlar. Gözümüz hep yerlerde vallahi. Bunu artık yukarıya çıkayım arkadaşlar. Bir yandan yıkayayım. Bir yandan temizleyeyim. 5 dakikada ne kadar topladım görüyorsunuz canlar. Ayhan Paşam da annesine yardım eder. İyi oğlum.
<laughs> Çıktık bulamadım maalesef.
<laughs> Anam bir senin tatlı dillerini yiyeyim.
Şunu kim kıymış ya? Şunları.
Şöyle yakından göstereyim değerli takipçilerim.
Anne. Şunu
Efendim paşam, at onu elin kıran at.
Şunu kim kıymış?
Bilmiyorum at.
Tamam.
Ayhan Azat hadi gözüne gitseydi. Yaramaz çocuk olma öyle.
Tamam. Abi çıtlık buldum. Çıtlık buldum. Bu değil.
Artık otun da mevsimi geçiyor arkadaşlar. Bundan sonra hep kar taşır.
Anne, onu da ben yapayım mı?
Tamam dur ben sana göstereyim. Onu al. Hadi gel. Bak Ayhan Azat.
Ben
İşte al. Şunu ayıtla.
tamam.
Kökleri falan nasıl temiz.
Çıtlık doyu anne şurada gel.
Bakın arkadaşlar.
Gel şurada çıtlık doyu.
Ey oğlum.
Şurada çıtlık doyu.
Ben senin çıtlık diyen dillerini yemez miyim? Gel.
Gel bir de şuraya bakayım.
Biraz da vakit geçmiş olur arkadaşlar. Yukarıda işlerimizi güçlerimizi koyduk. Yukarıya çıkınca da şimdi sobamızı yakarım. Sabahleyin bir görseydiniz arkadaşlar havayı. Buz gibiydi. Ben şöyle sobamı yaktım değerli izleyicilerim. İçine bir de kömür attım. Sobam yanarken arkadaşlar fasulye haşlayacağım canlar. Bayağı da belli fasulye pişirmiyordum. Bayağı da canımız istiyordu yani. Bugün de menümüzde fasulye var. Şöyle ağzını da kapatalım arkadaşlar. Kendiliğince haşlansın bu. Ben şöyle küçük bir leğenimle arkadaşlar otu topladım değerli izleyicilerim. İki defa yıkadım bunu. Bunu bir defa daha yıkayayım arkadaşlar. Sirkeli suya ıslatacağım. Sirkeli suda biraz beklesin arkadaşlar. Mikrobu daha da kırılsın. Melisa geldi arkadaşlarıyla dışarıda top oynuyor arkadaşlar. Piknik yaptılar.
Ayhan. Kes pastayı. Güzel kes bak öyle değil. Getir ben böyle.
Pasta yapmışlar çamurdan.
Bunlar mı keseceğiz?
Aşağıda piknik yaptılar arkadaşlar. Çamurdan pasta yapmışlar. Meyve suyu indirdiler aşağı. Domates, salatalık. Vallahi çocukluk ne iyi bir şey. Hiçbir şeyden haberleri yok, bir şey yok. Bu otun ismi karavluk arkadaşlar. Çok iyi olur bu.
Tek elimle çektiğimden arkadaşlar ayıklayamadım otu. Biraz sonra ayıklayayım artık. Balkonumda da soğan vardı arkadaşlar. Yeşil soğan. Ondan da getireyim içine. Pırasamız da var. Yeşil soğanın bağısını sordum arkadaşlar. Geçen pazardan 15 TL mi diyordu, 20 TL mi diyordu bir bağısına. Şöyle ekmek suladım arkadaşlar. Gayet evime. 2-3 tane de. Bu arada Medine de geldi. Medine sen mi vurdun onu oraya?
Atma! Atma onu. Atma onu.
Melisa! Ha onu at da insin at. Çocukların topu yukarıda kalmış arkadaşlar.
Atacak Melisa da. Ana ayağımı ısırıyor.
Ay. Kim?
Köpek.
Mediş sen de.
Isırıyor bak. Anne bak ne örüyor. Isırıyor.
Altından çekilin de ben atayım. Melisa çekil altından. Abo.
Nasıl yaptın sen de?
Sen attın sen indireceksin.
Anne ayakkabı kaldı ya.
Oradan aşağı atlama da.
Ha, bir.
<laughs> Medine seni öyle profil resmi yapacağım.
Ben kandım.
<laughs>
Bu kadar yüksek çıkacak mı?
Çık yukarı çık. Öyle olmaz.
Kaan duruyor, Kaan duruyor.
Çekilin.
Kafanı dönüyor. Abo. Abo.
Şuna koydu abla.
<laughs> Yukarıya çıktı bu sefer de. <laughs>
Melis abla. Onun geldiğini görüyor musun?
Koruyor.
Çalıyor arkadaşlar, inmiyor aşağı. Medine yukarı çık yukarı.
Onları atma.
Tamam yoruyor benim oradan dur.
Durun. Çekilin.
Şuradaki dalı oynatırsan.
Çekilin. O da değil.
Bu dal.
O değil diğeri.
Şu.
Hayır.
Hadi inecek hadi. Az kaldı hadi.
Ay,
Daha bunlar birbirlerinin kafasında yaracaklar arkadaşlar. <laughs> Ha indi. <laughs> Hadi gel gayrı.
Anne top indi.
O teliz oraya kim attı ya?
Değerli takipçilerim, ben sobamın üzerinde şöyle fasulyeyi getirdim canlar. Vallahi fasulyem de çok haşlanmış biraz ama ne yapalım artık az pişireceğiz bunu da. Medineciğim, senin de duygularını alabilir miyim acaba? Sahursuz oruç tutmak nasıl? He?
Adam çok acıkıyor.
Sadece bu kadar mı?
Evet. Sadece bu kadar.
Bugün yine sahursuz kalmıştık arkadaşlar.
Teyzem de kaç kere aramış.
Mediş perdeyi çekince karanlık çıkıyorsa kamerayı düzelt. Şöyle yağımızı dökün.
Sen zayıflamışsın anne.
Ya.
Ben kilo aldım, sen zayıfladın.
He, nasıl kilo aldın? Dolup taşıyor maşallah. Ben de inne ipliğe döndüm iyice. <laughs>
Sen zayıflamışsın.
Yok kız, ne zayıflayacağım? Daha zayıflamadım.
Vallahi.
Ne bileyim inşallah. Yürüyüş yapıyorum. Ondan sonra daha az yememe, içmeme dikkat ediyorum. İnşallah zayıflarım. Beni kolesterol kilo aldırıyor.
Ben de kilo almışsın ama bende de ne varsa.
He?
Beni ne kilo aldırıyor ya?
Medine, senin fazla kilon yok ki. Sen onu kendine takıntı haline getirmişsin.
Var. Var.
Fazla kilo. Ey oğlum. O ne? Şuraya koy, şuraya.
Şuraya mı?
<laughs>
Soğanı da düşürdük içine. Şöyle dursun da şunun içine doğrayayım. Pikniği yaptılar getirdiler. Bak Medine çekeler. <laughs> Aşağıda meyve suyunu içmişler.
Biz de eskiden böyle yapardık kıymetli.
Aynen. Eskiden her şey tatlıydı. Fasulyenin yanında bir de pilav yapayım değerli takipçilerim. Salata yapacağım. Şu şeyden, yeşil soğandan, ottan. Çorba pişirir miyim, pişirmez miyim hiçbir bilgim yok. Cacık yaparım herhalde. Volkan gitti artık, yemekleri kısacağım. <laughs> Çünkü yenmiyor arkadaşlar. Hep kalıyor. Günah, boşa israf oluyor. Volkan buradayken hepsini pişiriyordum çeşit çeşit kaç şeydi. Şimdi o kadar değil yani. <clears throat> Ayhan Azat zaten zorla yemek yiyor. Çocuklar yağmurun altında top oynuyorlar. Toplarını indirdiler arkadaşlar.
Çocuklar deyince böyle mi? Geçenlerde can oynadıydık arkadaşlar. Medine, ondan sonra Melisa, ben, Sultan bacım. Onu da Instagram'da paylaştım ben. Bazı izleyicilerim beni Instagram'da takip eden izleyicilerim bilir. Orada paylaştım. Bir kişi de ne yazmış? Ne? Ne kadar terbiyesizsin. Böyle şeyler burada paylaşılır mı? Öyle şeyler yazmış Instagram'dan bana. Halbuki benim takip etmediğim birisi. Kim bilir kim. Sen de hiç mi utanma yok mu diye şey etmiş, yazmış. Utanılacak ne yaptıysak. Herhalde o hiç çocuk olmamış gerçekten. Ben çocuklarımla aynı çocuk gibiyim. Ne var yani şurada 5 dakika can oynadıysak. Ey oğlum. Aman Melisa sen miydin? Ayhan Melisa'nın ceketini giydir. Şöyle
Ayhan Melisa'nınkini mi giydirecek?
Aman Melisa Ayhan'ın. <laughs> İyice saçmalamaya başladım ben de.
Azıcık başına vurdu herhalde.
Vallahi bugün sahur buzu tuttuk ya herhalde. Başımıza mı vurdu? <laughs> Vurdu. Getir Melisa, Medine. Şuraya çek kızım içini. Dışarıda bir rüzgar çıktı, bir rüzgar çıktı. Nasıl arkadaşlar? Sabahtan belli buz gibi hava. Fasulyeyi de tek kendimize göre yaptım arkadaşlar. Az bir şey, az bir şey yaptım. Şöyle karıştırayım.
Senin kafana vurmuş belli.
Aynen vallahi.
Az bir şey.
<laughs> Ben sobamın üzerinden bir de sıcak su getireyim arkadaşlar. Şöyle biraz da biber atayım canlar. Bunun ağzını kapattıktan sonra arkadaşlar götüreyim. Sobam yanıyor. Sobamın üzerine koyayım ben. Ay. Kapağını da kapatayım. Ay dolu yağıyor. Arkadaşlar bakın hele doluya. Değerli izleyicilerim, bir yağmur başladı bir görseniz doluyla beraber.
Çat çat diyor.
<laughs> Kaç kilo acıyamıyordu ne değişti. Medine başka taraftan daha belli oluyor, gel.
Tamam
Doluyu görüyor musunuz arkadaşlar?
Bu duyu da aldı bunu.
He?
Bu duyu da aldı.
Top düşüreceğim diye orada ayakkabıları da atmışsınız.
Abo şimdi çıkıyor, onu ben korkuyorum. Abo.
Allahümme salli ala seyyidina. Ne yapıyorsun Mediş? Aynen öyle. Allah ol derse neler olmaz ki. Medine ne diyor arkadaşlar? Biraz sonra da diyor güneş açar diyor. Nisan ayı böyle olur. Bazen güneş açar, bazen yağmur yağar, bazen bulanık olur. Biz de Medine ile birazdan arkadaşlar markete gideceğiz tatlı almaya. <clears throat> Ben böyle havayı çok seviyorum.
Ben de nefret edeyim.
Hey.
Vallahi.
Etrafa dökme Melisa. Çekirdeğe dökme kızım etrafa. Arkadaşlar ben fasulyemi sobamın üzerine koydum canlar. Bayağı da pişmeye geldi.
O beni seviyor.
Sobamın içine de bir kömür doldurdum arkadaşlar. İnanın dışarısı buz gibi.
Sonunda gelmeyi başardı.
Sonunda gelmeyi başardınız mı?
Evet.
Ayhan Azat Gil de dışarıda yağmurda kalmışlar. Sonunda diyor gelmeyi başardık diyor. Yemeğimiz pişe dursun arkadaşlar da burada. Biz de Melisa'yla bir şeye gidelim markete.
Babam istediklerini aldı.
Hadi gel hadi.
Anne sil götürüyor. Sil.
<laughs> Azıcık yağmurdan ne kadar sel gelmiş.
Aa, ağaca bak yıkılmış.
Onu kestiler.
Ay.
Budadılar onu.
Nereden atlayak bunu?
Biz nereden geçelim Melisa?
Nereden geçersen gel. Benim gibi zıplayarak gel.
Oldu kanguru gibi zıplayayım.
Şurada şelale gibi oldu.
Ellerini değme gel.
<laughs> Şelale gibi. Şelale. Keşke sular kirli akmasa, anne. Tertemiz aksa.
Hadi yürü. Yağmur durdu arkadaşlar. Biz de Melisa'yla tatlı almaya gidiyoruz. Melisa suyun içinden gitme.
Anne.
Cipslerden mi vardı?
Aynen 4,5.
Dur bu değil.
Şuradan bir tane de marul alayım arkadaşlar.
Ülkü bir kilo tulumba ver hele bana.
Ülkü abla. Bu silah bunun içine bunları koyunca sıkıyor mu?
Arkadaşlar benim fasulyem pişti değerli izleyicilerim. 15-20 dakikada pişmiş. Şöyle bakalım, inşallah tabanına tutmamıştır. Fazla pişirmedim canlar. Çünkü çok haşlanmışmış. Gayet güzelce de pişmiş. Ben bunu şuraya kaldırayım canlar. Alışverişten gelene kadar arkadaşlar soluk soluğa kaldım. Şöyle bir tane marul aldım değerli izleyicilerim. Yarım kilo şu tatlıdan aldım. 1 kilo da tulumba tatlısı aldım. Şöyle. Şöyle bir tane kakao aldım. Evde Hindistan cevizimiz bitmiş arkadaşlar. Hindistan cevizi aldım. Bir tane de süt aldım. Yarın tatlı yapabilirim.
Bir tane de cips aldık.
Ha, Melisa bir de kendine cips almış. Ayhan Azat içeride onu yiyor. Ben şimdi yemeğimi hazırlayacağım arkadaşlar da yemeğim bir pilav pişireceğim. Bir de çorba, salata yapacağım. Ama ezana daha var. Daha 2 saat var. Şimdi hazırlasam her şeyi soğar. Biraz daha durayım. Şimdi ekmek sula dedim arkadaşlar. Ekmeğimi toplayacağım. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Abo, anam bu ağırlaşmış kız. Hadi babaya bay bay de.
Bay bay.
Babacığım seni seviyorum de.
Babacığım seni seviyorum.
<laughs> İyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşürüz inşallah.